Geliyorlar.
Biz güçlü bir aileyiz. Hep birlik olup Azra'ya destek olacağız.
Azra. Azra ben bilmiyordum. Çok geçmiş olsun.
Hiçbirimiz bilmiyorduk.
Ben bu durumu kimseye söyleyemedim. Çünkü ben de kabullenememiştim. Önemli bir karar vermem gerekiyordu. Ama kimseyi telaşlandırmak istemedim.
Biz yanındayız senin her zaman. Nasılsın kızım?
İyiyim. Merak etmeyin siz de. Cenk telaşlanacak bir şey olmadığını söyledi.
Yok tabii ki. Allah dermanı olmayan dert vermez. Bunun da bir çaresi bulunur elbet.
Zaten Türkan Hanım Türkiye'deki en iyi doktormuş bu alanda. O da iyileşeceğini söyledi.
Bak gördün mü?
Azra, gecikmeden çıkalım mı?
Hadi geç kalmayalım. Ben de geliyorum sizinle.
Hadi oturalım biz de.